Alaaddin'e yardım edeyim derken inşallah elimden bir kaza çıkmaz. Aman Allah'ım, prensesin karşısına çıkınca ben konuşamıyorum ki. Dilim tutuluyor, geriliyorum. Ne yapacağım ben ya? Prenses. Nereye gidiyor? Takip edeyim ben. Prenses! Prenses! Pre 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 prenses!
Gülbadan ne söyleyeceksen söyle yoksa ben gidiyorum.
Hayır, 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 hayır. Dur lütfen gel. Gel. Prenses aslında yani ben şey nasıl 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 söylesem bilemiyorum.
Söyle.
Kralımız Alaaddin öldürmedi. Aslında vezir öldürdü.
Ne?
Evet. İşte ben de o köşede sana bunu anlatacaktım.
Bunu bana söylediğin çok iyi oldu.
Bunu başkasına söyleseydin epey bir sorun çıkardı doğrusu.
Ee, senin sesine ne oldu?
Böyle bir şey yapacağını iyi biliyordum. Bu yüzden seninle bu oyunu oynadım işte. Hem ona gerçeği bu kadar kolay söyleyebileceğini mi düşündün?
Yo yo hayır.
Sen bekle ve sana ne yapacağımı gör.
Lambacını kesinlikle bir aptal ama bayağı işime yarıyor doğrusu. Kainatın gücü ve bütün o gizli kapıları bulmama yardım edeceğinden eminim. Bunu kesinlikle yapacaktır, evet.
Hayır yapma, ne olur yapma. Ben bir yere gitmek istemiyorum, hiçbir şey görmek istemiyorum. Kimseye bir şey söylemeyeceğim, söz veriyorum. Kralımızın katilinin hayatta olduğunu kimseye söylemeyeceğim, yemin ederim lütfen. Lütfen bana bir şey yapma. Kardeşim Alaaddin'in hayatta olduğunu kimseye söylemeyeceğim, yemin ederim. Zaten ben konuşamıyorum bile. <laughs>
Sessiz ol ve gözlerini aç.
Efendim, bizim bu Gülbadan'ı kandırmanın çok kolay olacağını biliyordum zaten.
Sırf seni test etmek için hepsini biz yaptık. Hepsi yanılsamaydı. Prenses de cin de. Hepsi senin geçmen gereken bir sınavdı. Ama sen başarısız oldun. Onları görünce hemen ötmeye başladın.
Ha? Yani son zamanlarda olanların hepsi tamamen yanılsama mı? Gerçekte olmadı mı?
Evet Güllü, evet. Usta, o bunu yapamaz.
Niye olmasın? Yaparım. Canım kardeşim, ne olur bana bir şans daha ver. Senden bir tanecik şans istiyorum. Dinle beni. Vallahi sana yardım etmek istiyorum ben. Bir faydam dokunsun istiyorum.
Biliyorum Gülbadan. Bu yüzden sana önemli bir görev veriyorum. Bunu ne ben yapabilirim, ne de ekibim bunun üstesinden layıkıyla gelebilir. Bunu sadece sen yapabilirsin Gülbadan. Korkma, hepimiz seninleyiz.
Kim o?
Tüm Bağdat'ın üzerine bir yalan örtüsü serilmiş durumda. Ve hakikati bulmak için yardım alman gerekecek.
Bunlar nasıl gözlükler böyle?
Daha dikkatli bakmalısın. Görmeye çalışmaktan fazlasını yap. Gerçek hayal ettiğinden daha fazlasıdır. Kral Şahnavaz. Allah'ım, babamın mesajı. Bugüne kadar bunu fark etmemiştim. Ama nasıl? Babamın mesajını sadece bu gözlüklerle görebiliyorum. Bu gözlüklerin arkasındaki gizem de nedir? Ne iletmeye çalışıyor?
Prenses! Prenses, bakın size biraz taze macun getirdim. Bunu saçlarınıza sürerseniz saçlarınız uzayacak, gürleşecek ve parlayacak. Neden bu gözlüğü takıp bana öyle gülüyorsunuz?
Çünkü Pidi, senin benden daha çok ihtiyacın var.
Nasıl?
Pidi, yaşlanıyorsun sen. Saçların ağardı. Baksana.
Hay Allah prenses, bu nereden çıktı? Sen böyle düşünüyorsan herkes böyle düşünecektir. Eğer herkes böyle...
Tamam tamam yeter. Şu olacak bu olacak falan filan yeter. Olacaklar konusunda endişelenme artık. Kimsenin bir şey gördüğü yok.
Ama sen görüyorsun işte.
Ben Bağdat'ın kraliçesiyim. Eninde sonunda gerçeği öğrenirim. Peki bu gözlük bana çıplak gözle göremediklerimi gösterecek mi yani? Ama bu gözlüğü buraya kim koydu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.